Arkadaşlar 6. bölümden herkese selamlar. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırladığınız gibi şuradan borudan inip şu haçlı işaretin önündeki kapıdan içeri doğru girecektik. Akşam 8-9 sularındayız. Dünya saati. Şöyle bir hemen bakalım. Bir saniye. Ya ilk kez böyle bir şey giriş yaptım ya. Hani oyuna tatlı bir giriş yaptım. Bunda da çok fazla beni korkutmaz diye umut ediyorum. Şurada bir şey gördüm ha. Aha anahtar. Ananı avradını. Lan. Anasını satayım. Ne yapacağız? Bir saniye. Lan hayır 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 hayır. Anasını satayım. Of, çok kötü şeyler var burada. Dakika bir gol bir arkadaşlar. Ne yazık ki. Böyle bakacağız ona şu anda. Gelmediğini ümit etmek istiyorum. Şöyle bir şuradan bir zarflayayım. Şu kapıyı da kapatalım. Hiç beklemediğim bir anda korku anı girdi. Yani tamamen sakin geçeceğini düşündüğüm bir anda. Anasını sikeyim. Uf uf, gördü gördü. Bittik bittik. Yemin ederim bittik. Anasını satayım. Lan kapıda sıkıştım, buga girdim. Allah'ım Allah'ım, kapıyı kırmış. Allah'ım Allah'ım. Hayır. Hayır, ölmek istemiyorum. Lan asansör buralarda bir yerdeydi. Bakalım gelmeyebilir. Emin değilim. Gelmedi. Arkadaşlar.
Felaket kör noktadayız. Allah'ım Allah'ım. Anasını satayım, bıçak sesi geldi. Arkadaşlar şu kapıyla işimiz olabilir. Yemin ederim bulduk. Tamam. Of. Çok kötüydü, çok kötüydü. Outlast'ta Türk kahvesi içmezsem olmaz. Anasını satayım. Of. Geber lanet olası pislik. Oyunda en içimin su serpildiği an bu an olabilir arkadaşlar. Lanet herif. Şimdi tamam, bunu hallettik ama buradan nasıl çıkacağız? Güzel soru. Çık bakalım aslanım. Şuradan bir karşıya geçiş mi var? Ben mi yanlış görüyorum? Atlarsam bir şeye çıkar mı? Sorun. Yok, gayet çıkmayacak gibi. Önümüzdeki tek tehlike gitti. Ya o da bu adamdı. Şöyle biz yine de hızlı hareket etmeyelim. Kulaklığın sesi çok yüksek. Abi şu kapı şu anlık açık kalabilir. Biri arkadan kovalama durumunda. Abi en sevmediğim şey ya. Bakın yağmur seslerini iliğimize kadar hissediyoruz. Geceler bitmiyor bu oyunda. Aşağıdan bir gidişatımız var. Şu merdivenin altına bakmak istiyorum. Acayip korkuttu beni orası. Hop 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 dur hocam. Buradan gitmeden önce ben bir yukarıyı da şansımı denemek istiyorum. Hemen şöyle hızlıca bir çıkalım. Kapı açılırsa sıkıntı. Açılmaması inanın daha iyi oldu. Hemen şöyle hızlıca aşağı gidelim. Şu kapıyı kapat. Az önce bukta kaldık korkudan. İniyorum aşağı. Mecbur geçeceğiz sağa. Abi şuraya bakar mısınız? Ha, kapıymış. Şöyle şurada sağda solda pil olabilir. Aşağı bir eğilelim. Monitör dışında bir şey yok. Pil lazım çünkü 10 tane 3 tane pilimiz kaldı. Kapıyı mecbur açacağız.
Evet. Bilgisayarda virüs var. Şuradan. Abi en sevdiğim alan. Bak büyük koridor. Ses değişti. Bir şeyler olmaya başladı yine. Ama en azından çevremi... Ananı avradını.
Thank God you survived.
Tanrı'ya şükürler olsun kurtulmuşsun.
The maniac would carve you up like the others.
Ananı satayım.
Meet me outside. We're close now.
Benimle dışarıda buluş. Dışarıdaki Peder Martin'i bul diyor. Arkadaşlar özgürlüğe doğru gidiyoruz. Tamam burası benim geçtiğim kapı. Anasını satayım. Biz bu adamla buluşacaksak öyle bedavadan buluşma yok. Anasını satayım. İki tarafta çok kötü. Şuradan bir ses geldi gibi. O yüzden şuradan gitmek istiyorum. Ananı satayım bir şey oluyor. Abi şunu hemen bir kapatalım. Sırtımız duvarda olsun. Oğlum ne oluyor burada? Şurada bir kitaplık buldum arkadaşlar. Abi şuraya bir bakalım. Tamam ben buradan geldim. Şuraya doğru bir bakmak istiyorum. Hiçbir şey yok. Geri çıkacağım şimdi. Ya şurada da mı hiçbir şey yoktu? Geri çıkıp şimdi diğer taraf... Anasını satayım. Arkadaşlar tamam. Cam kırıkları şu an en uç noktasına kadar duyabiliyoruz cam kırıklarını. Şurada bir kapı var. Ama işimin burada olduğunu yine sanmıyorum. Arkadaşlar şimdi doğru yeri bulduk. Devam ediyoruz. Yüksek ihtimal işim burada. Olayımız Peder Martin'e yaklaşmak. Ananı satayım şurada biri var. Yemin ederim. Görüyorum şurada bir insan silüeti olabilir. Belki bir şeyin parçası olabilir. Yine emin değilim. Aha vallahi insan. Bildiğin insan ya bu.
I had to burn it.
All of it.
Yakmalıydım. Hepsini yakmalıydım.
Murkoff took so much from us.
Murkoff bizden çok şey aldı. Bizi kullandı diyor.
Used us. Turned us into these things because nobody cares about a few forgotten lunatics.
Arkadaşlar görüyorsunuz bizim gibi insan.
So let it burn.
Bırak yansınlar. Tüm kahrolası şeyler yansın.
Burn the whole goddamn thing down.
Çık buradan, yaşamak istiyorsan git. Mutfaktan çıkabilirsin diyor.
Get out.
Sen adamsın oğlum. Bu zamana kadar görüp de bana güven veren.
Get out.
Abi niye yangını söndürüyoruz ki? Adam bize buradan çıkma imkanı tanımış. Hayır hayır, yanıyoruz. Bizim hala tek derdimiz burayı söndürmek. Yok oğlum, biz buradan gelmedik. Abi ya. Arkadaşlar gördünüz. Oğlum ne oluyor? Ne alaka burası? Bir soldan gidişim var. Yani bir normal buralarda takılabiliyorum. Bir de diğer taraftan gidişim var arkadaşlar. Hemen orayı bir deneyelim. Kapıyı kapatma işareti geldi sanırım. Şu an mesela benim buradan çıkıp gitmem lazım acilinden. Ama ben hala buralarda oyalanıyorum. İşte oyunun biraz da korkuya itme. Tam çıktın dediği anda biz ittiği sahnelerden biri. Ve baya baya önümüzde gidiş imkanları var. Şöyle hemen bir yoklayalım. Şuraya bakalım bir. Evet, burada bu dolap varsa birazdan bizi bir şey kovalayacak. Bakın o kadar size emin bir şekilde söyleyebiliyorum bunu. Ne oluyor oğlum? Anasını satayım. Kapat ne olursun. Abi biliyorum, biliyorum, biliyorum. Lan bir tane dolap vardı, buraya saklandık. Çıktı. Çıktı. Çıkmadı burada. Şimdi çıkacağım. Sakin olalım. Uf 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 uf. Şöyle bakalım normal. Lan arkadan mı dolanıyor?
Anasını avradını. Gir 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 gir. Kapat kapat. Lan ne oluyor? Oğlum kafayı yemişler. Göbeğini ve kollarını temizleyeceğiz diyor. Anahtarı bulana kadar her küçük yarığı temizleyeceğim diyor. O adam bize de saldırabilir. Abi o adamın yanına tekrar gideceğiz. Mecbur, ben size söyleyeyim. Birazdan size anlatacağım neyin nerede olduğunu. Şöyle hemen şuraya bir girelim. Bana dışarıda Peder Martini bul dedi. Şimdi kaçma vakti. Artık buradan gidebiliriz. Buradan kesinlikle çıkacağımı sanmıyorum. Öyle olmaması gerekiyor yani. Mantıken. Az önce ateşin olduğu yere gideceğim. İnşallah o herif buraları delik deşik etmemiştir. Hiçbir şey göremiyorum. Oyunda şu an ciddi manada hiçbir şey gözükmüyor. Yeni bir yer açılmış. Aha, şurası mutfak. Şöyle geçtik. Ananı sikeyim. Arkadaşlar delinin biri aklımızı aldı. Sesi biraz kısmak lazım bu oyunda aslında. Yani inanın çok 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 daha sağlıklı olur. Şuradan geldik. Şuradan mı geldik? Nereden geldiğimi unuttum lavuk üzerime koşunca. Kapıyı bir açalım. Açılmıyor. İlk başta şuraya bir bakalım. Kesinlikle burada bir şey olduğunu sanmıyorum. Açılmasan şaşardım diyecektim. Hiçbir şey yokmuş. Burada pil de olmaması ayrı bir komik. Ya odada kesinlikle pil olması lazım. Peder Martini ile bahçede buluşmamız lazım. Yeni görevimiz. İnşallah açılmaz dediğim bir kapılardan daha. Şimdi çok yönlü. Ne?
Abi geldi dışarıya çık. Dışarı dışarı dedik. Böyle bir yer hayal etmedik. Şu kapıyı kapatamıyoruz mu? Sırtımız çok kötü. Şimşekler çakıyor, bir şeyler oluyor. Ya ben çok içten bir şekilde şunu söylemek istiyorum. Ben şu an dışarı çıkmak istiyorum. Yani Peder Martini'yi ara diyor bahçede. Ve en büyük ışığımız bu. Yani bu ışıkla nasıl Peder Martini'yi bulacağım? İnanın bilmiyorum. Şöyle sağa sola banklara doğru gideceğiz. Şimşek çakıyor. Şimşeğin ışığıyla da beraber çok iyi yön bulabiliriz. Şurası bizim binanın girişi mi? Aynen, kesinlikle buradan uzak durmamız lazım. Şurası nere? Burası saçma bir yer. Peder Martini'yi arıyoruz şu anda. Şurada bir ışık var. Abi şu an yani iyi değiliz. Şahsen iyi değilim. Bakın adam burada ne yapıyor? Tamam, doğru yer buraymış. Şunu kapatalım, arkamızdan o eleman atlamasın. Atlarsa çok kötü şeyler yaşatabilir bize. Of of of, kapılardan kapı seçeceğiz arkadaşlar. Şurası tamam. Sırtımızı verdiğimiz yer burası. Şöyle ilerliyoruz. Zaten bir tane kapımız var. Peder Martin'in Allah için çık. Ananı sikeyim. Oğlum içim. O neydi öyle? Bir şeyleri not alıyoruz. Arkadaşlar ona yapacak hiçbir şey yok yani. O ruh içimize girebilir. Allah'ım Allah'ım. Ya Peder Martini bahçede değil miydi? Biz niye hala buralarda uğraşıyoruz? Çıkacak yerimiz yok. Mecburen o merdivenden çıkacağız. Hadi bakalım. Merdivende kamera açamıyoruz.
Arkadaşlar bir çatının üstündeyiz. Çok güzel. Güzel oldu o görüş açısı. Orada bir tane adam var. Tamam, okey. Şimdi şu adamın yanına doğru bir gidelim bakalım. Bizden, bizden, bizden hissediyorum. Bizden olduğunu hissediyorum. Yanında telsiz var. Lan sigara içiyor sandım. Pili değiştirmemiz lazım. İşler kötü. Şuna da bir yandan bakalım. Delilik yapmasın. Çıkacağız, bakacağız. Nerede bizim işimiz? Çatılarda Peder Martin'i arıyoruz. Şuradan bir atlayışımız var. Karşıya tekrar bir atlayışımız var. Asansör, asansör diyorum. Blok boşluklar. Arkadaşlar hatırlarsanız her şeyin başlangıcı buraydı. Yine bir şöyle bir yerlerde medya aşkımızdan dolayı gelişmek adına böyle bir serüvene başladık. Şuradan buraya atladık. Şuraya bir bakmamız lazım. Olası bir durumda aşağıya atlıyor sanki ya. Ya bence doğru buydu. Evet, doğru buymuş. Sanırım. Of of of, buralar çok şey oldu. Şu ne? Yemin ederim az önce kapı açıldı. Bakın şuradan bize biri flash tutuyor. Sokak lambası da olabilir. Bir arkadaşımız yerde gitmek lazım diyor. Şu an bizim de tek gayemiz ve tek amacımız o. Of. Peder Martin? Değil. Onun hayaletini görebiliyorum diyor. Of, kapının açılmaması çok güzel oldu. Hemen bir pil akü değişimi yapalım arkadaşlar. Bu arkadaşımız bir şeyler deniyor ama zararsız. Şarkıda gerilim var. Her an karşımıza her şey çıkabilir.
Doğru yerde ilerliyoruz. Arkadaşlar şurada bir boşluk. Atladık bahçeye. Fark ediliyor mu dedi. Abi düpedüz. Lan ne oluyor? Allah'ım Allah'ım.